Sıkı pazarlığa girişiyorlar ki kimse dolandırıcı olduğunu anlamıyor. yüz bin T L mağdurların hesabına yatırıyorlar. Daha sonra bunu kapora olarak yatırıyorlar. Akabinde taşınmazın devredileceği tapu günü geri kalanını yatıracağız diyorlar. Tapu gününe geldiği zaman da biz şu an senin hesabına I B A N'ını alıyorlar mağdurlardan. Senin taşınmazına şu kadar otuz milyon parayı yatırıyoruz diyorlar. Kendilerinin bankacılarını arattırıyorlar, yattı diyorlar. Şimdi seni de bankacını arayacak diyorlar.
Mersin'in Mezitli ilçesine bağlı Davultepe ve Tece mahallelerinde köylülerin taşınmaz satışları sırasında organize bir dolandırıcılık çetesinin hedefi olduğu öne sürüldü. Avukat Kübra Erşahin, dolandırıcıların sahte dekont ve telefon aramalarıyla tapu devrini sağladığını, ardından ortadan kaybolduğunu belirtti.
Tapuda mağdurlar imzayı atıyorlar. Bunun için de aramızdaki sözleşmeyi gösterelim diyerekten mağdurlara bir şey imzalatıyorlar. Orada da anlaştıkları tutar yazıyor ama ne yazık ki bu bir ibraname oluyor. Orada e, tapuda ayrılıyorlar. Bir daha bu insanlara ulaşılamıyor. Mernis üyeleri aynı. Bunlar bir çete. E, Benim müvekkillerim gibi yaklaşık yirmi beş otuz kişi dolandırılmış durumda. Biz elimizden geleni yaptık. Kamera kayıtlarını sunduk. Banka kayıtlarını sunduk. Tanıkları dinlettik. Mernis kayıtları, her şeyi, bütün dosyaları sunduk. Bu adamlar tutuklanmıyor. Adalet istiyoruz.
Şu an gördüğünüz arkamdaki vatandaşlarımın birçoğu dolandırılmış vaziyette ve şu an daha dolandırıcılar tarafından da aranmakta vatandaşlarım. Adaletin bir an önce tecelli edip bu vatandaşta mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz.